La Baba Prolar, herkese merhaba, ne yapıyorsunuz, ben iyiyim. Bugün sizlere Boralo'daki Fallen efsanesinin modunu tanıtacağım. Modun sahibi İbolo Befe'dir. Baba Prolar, videoya geçmeden önce videoyu hype'lamayı unutmayın ve videoya like atıp abone olup bildirim zilini açarsanız sizi yerim valla. İsterseniz başlayalım la. Evet Baba Prolar, şimdi ilk skinleri göstereceğim, sonra puan vereceğim 10 üzerinden. Gözden geçirelim bakalım nasılmış la. İyi ya, beğendim vallah, puanım 10 üzerinden 9 olsun. Şimdi güçlere geçelim la Baba Prolar. Bu Fallen kazması çok güzel olmuş. Arkadaşlar bu hem hızlı kırıyor hem de gücü var, şimdi göstereceğim. Arkadaşlar düzelt adlı değil de diğeriyle birisine vurursanız hareket edemiyor, diğer kazma ile vurunca düzeliyor. Düzeldi, şimdi diğer itemlere geçelim la. Evet, diğerlerini de alıp deneyelim bakalım nasılmış, sonra puan vereceğim bu güçlere. La Baba Prolar, link açıklamada alabilirsiniz. La Baba Prolar, galiba bunları gücü hızlı kazma deneyelim, diğerlerini bakalım. Aynen, hepsinde hızlı kazma gücü var. Neyse Baba Prolar, bunlara puanım 10 üzerinden 9.5 olsun. Neyse Baba Prolar, bu kadardı, bir dahaki videoda görüşürüz daha.